Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin zincirlerini kırdığı alanların başında savunma sanayi geliyor. Unutmayın, göreve geldiğimizde yüzde yirmisi milliydi. Ama şimdi yüzde sekseni milli olan bir savunma sanayine sahibiz. Nereden nereye? Ana yüklenicileri, KOBİ'leri, araştırma kuruluşları, teknoloji merkezleriyle son yirmi yılda bu alanda hayal dahi edilemeyen başarılara imza attık. Savunma sanayinde başarı hikayesi yazmakla kalmadık. Aynı zamanda büyük bir zihniyet devrimi de gerçekleştirdik. Daha önce başlattığı stratejik projeler emekleme aşamasındayken akim bırakılan ülkemiz bizimle birlikte ilk defa projelerinin neticelendiği, uygulamaya geçtiği, başarısını ispatladığı günleri gördü. Yapılamaz denilen, hayal mahsulü olarak nitelenen birçok kritik projeyi hamdolsun tek tek gerçeğe dönüştürdük. Elbette bu seviyeye öyle bir anda gelmedik. Başbakanlığımızın ilk gününden itibaren ülkemizin güçlenmesi, savunma sanayinde dışa bağımlılığını kırması adına yürütülen tüm çalışmalara sahip çıktık, destek verdik. Başkalarından hazır ürün satın almak yerine ortak üretim dahil farklı usul ve yöntemlerle kendi savunma sektörümüzü geliştirmeye gayret ettik. Nice direnişlere, nice sabotajlara, nice ihanetlere maruz kalmamıza rağmen bu yoldan asla dönmedik. Hamdolsun elde ettiğimiz somut neticelerle gurur duyduğumuz bugünlere geldik. Savunma ihtiyaçlarımızın karşılanması süreçlerinde yaşanan bu zihniyet değişikliğinin faydasını pek çok başlıkta kısa sürede bizzat tecrübe ettik. Örneğin iki bin ikide savunma sanayi sektöründe çok önemli, sadece elli altı firma faaliyet gösterirken bugün bu sayı iki bini aştı. altmış iki olan proje sayısı yedi yüz elliyi geçti. Toplam beş buçuk milyar dolar bütçeli savunma projeleri yürütülürken bugün bu rakam altmış milyar doların üzerine çıktı. İhale sürecinde olan projeleri dahil ettiğimizde bütçe büyüklüğümüz yetmiş beş milyar doları buluyor.
Savunma sanayinde araştırma geliştirmeye ayrılan bütçenin yıllık kırk dokuz milyon dolardan, bu rakam çok önemli, bir buçuk milyar dolara yükseldiğini gördüğümüz günlere kavuştuk. Allah'a hamdolsun. Özellikle ihracat alanında gerçekten gurur verici bir tabloya şahit oluyoruz. Bundan yirmi yıl önce sadece iki yüz kırk sekiz milyon dolar olan savunma ihracatımız geçen sene ne oldu biliyor musunuz? dört milyar dört yüz milyon dolarla rekor kırdı. Bundan beş altı yıl öncesine kadar dünyanın ilk yüz savunma şirketi listesinde iki firmamız varken bugün aynı listede yedi tane firma ile temsil ediliyoruz. İHA, SİHA ve taarruzi insansız hava araçlarının üretiminde ise dünyanın ilk üç dört ülkesi arasında yer alıyoruz. İçimizdeki teknoloji özürlü kimi gafillerin karalama gayretlerine rağmen silahlı silahsız taarruzi insansız hava araçlarımız tüm dünyada gıptayla takip ediliyor. Karabağ zaferinden Libya'ya, terörle mücadeleden nokta operasyonlarına kadar geniş bir alanda Türk SİHA'ları elde ettikleri başarılarla savaş yöntemlerini de dünyada değiştiriyor. Bugün silahlı ve taarruzi insansız hava araçlarımız fırtına obüslerimizle birlikte özellikle sınırlarımız dışından ülkemizi hedef alan terör örgütlerinin kabusu haline gelmişlerdir. Suriye harekatlarımız sırasında bu iki kabiliyetimizin ne kadar önemli ve kritik rol üstlendiğini bizzat müşahede ettik. Yeni nesil fırtına obüslerimizin de envantere girmesiyle, yani sağımda solumdaki bu dev eserlerimizle inşallah bu gücümüzü perçinliyor, daha da sağlamlaştırıyoruz.